Her ajan için 3 tavsiyenin ikinci partına hoş geldin. Geç geldi biliyorum. Ağla. Videoya geçiyorum. Reyna için vereceğim ilk tavsiye, flashlarınızı şöyle atmayın. Şimdi bu flashtaki sorun ne sizce? Ağzımın içinde anasını satayım. Reyna az oynayan insanlarda bunu görüyorum. Ama bu şekilde flash attığınızda hem kendi görüşünüzü kapatıyorsunuz böyle, hem de karşısı flash'ı kırarken sizin kafanızdan vurmuş oluyor. Onun yerine ya çok yukarı ya hemen altınıza atmanız gerekiyor şu şekilde. Ya bu ikisi dışında atılan flashlar kötü flashlar genelde. Onu söyleyeyim. Kendi kafa hizana asla ve asla atmamanı tavsiye ediyorum. İkinci vereceğim tavsiye, böyle rastgele flash atma. Reyna'nın flash'ı çok kolay bir flash olduğu için rastgele atıyor insanlar genelde. Farkındayım. Evet, bazen işe yarayabilir.
Bu açlık beni hiç terk etmeyecek.
Reyna, videoyu cidden acıktığın için mi bölüyorsun?
Evet, affedersin.
Bunu bana niye söylüyorsun ki? Yemek sepetinden sipariş versene. Yemek sepetini duymadın mı cidden?
Hayır.
O zaman şanslı gündesin çünkü Yemeksepeti bu videonun sponsoru. Sana biraz Yemek Sepeti'nden bahsedeyim. Yemeksepeti'nde online olarak 7/24 sipariş verebiliyorsun. Ve o kadar fazla yemek çeşidi var ki listeli restoranların en altına inemiyorum bile. Yani lütfen, binlerce restoranda geçerli indirim yağmuru kampanyası devam ediyor. Aklında bulunsun yani, çok uygun oluyor fiyatları. Mesela şu simgelerin hepsi indirim olduğunu gösteriyor. Lan hepsinde var. Ayrıca online olarak ödeme seçeneğinin olması çok iyi. Ben maçtayken yemeğim geldiğinde kapıda ödeme yapıp AFK kalmaktan nefret ediyorum. Maç gidiyor. Ama online ödeme sayesinde kurye kapıma ulaştığı gibi hemen alıp dönebiliyorum oyuna.
Daha!
Dahası yani restoranları puanlayıp yorum bırakabiliyorsun mesela. Bu özellik sayesinde puana göre sıralama yapıp en yüksek puanlı yerlerden en güzel yemekleri yeme fırsatın oluyor.
Ama ben doymadım.
Doymadıysan bir Joker indirim patlatıyorum o zaman sana. Joker indirim ne dersen, bir tane geldi mesela. Bu Joker indirimden sana yemek söyleyeyim mesela. Bak burada 75 lirayı normalde geçecek olan siparişim 50 liraya düştü. Yani daha ne istiyorsun ki?
Etkileyici.
Ya bununla da artık doy zaten, abartma.
Teşekkür ederim. Açlıktan ölüyordum.
Rica ederim, ne demek. Bu kadar fırsat ve indirim varken zaten evde yemek yapmakla kim uğraşacak? Gecenin bir saatinde fena bir rekabetçi win serisinin ardından rahatlayıp yemek yemek beni çok rahatlatıyor açıkçası. Yemeksepeti her saat açık olduğu için yorgun yorgun yemek yapmayıp dışarıdan sipariş veriyorum. Hem oyun gecem bölünmüyor hem kendimi biraz ödüllendirmiş oluyorum yani bu kadar winden sonra.
Hepsi benim.
Tamam yeter, sakinleş artık, git Valorant'ın oyna, şımarma. Yemek Sepeti'ne bu videonun sponsoru olduğu için çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmındaki link'e tıklayarak hem bana destek olabilirsiniz hem de Yemek Sepeti'ne gidebilirsiniz linkten. Anlatmaya geri dönüyorum. Rastgele atmadan kastım, mesela şu durumda sen bu flash'ı böyle uzağa atıp peeklersen flash'ı görmediği bir açıdan adam sana bakabiliyor ve flash yemeden seni öldürüyor. Böyle kill aldığım çok oluyor. Karşılayanlar bilmiyorsa bu durumu genelde o flash'ı attığında öldürüyorsun adamı çünkü kimse göremeyecek sanıyor. Onun yerine tam olarak peekleyeceğin noktaya atman gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi kafa hizana değil ayağının altına şu şekilde atman lazım. Mesela burada sana bakan herkes flash'ı görmek zorunda. Çünkü flash ayağının altında, başka çaresi yok. Adamlar sana bakamaz şu an yani direkt. O yüzden flashlarını sana bakanların görebileceği şekilde atman gerekiyor. O da çıktığın yerin hizası oluyor. Üçüncü şey çok kısa. Reyna'nın flash'ında bir menzil var. Bu ortada gördüğünüz çemberin içinde değilse adamlar flashlanmıyorlar. Bunu bilin. Neon'u sevenlere verebileceğim ilk tavsiye, Defansta çok ekstra bir şey yapamadığı için agresif oynamak mantıklı olabiliyor Neon'la. Hatta mantıklı direkt. Çünkü hem diğer ajanların gelemediği hızla karşınıza geliyor hem de stun'ı var, öldüremiyorsunuz büyük ihtimal yerseniz. Mesela örnek olarak Fracture'ın B side'ında iki taraftan da pushlayabiliyorsunuz stun'ınızla. Nişan aldığım yerlere hızlıca stun atıp koşarsanız hızlı pushlayan herkes stun yemiş oluyor. Yani eğer burayı böyle hızlıca gelen biri varsa kesinlikle kill alıyorsunuz neredeyse. Böyle line-up'lar bulup Q'nuza agresif oynamanızı öneririm. Ama çok abartmayın, her tur yaparsanız büyük ihtimal ölürsünüz yani bir yerden sonra beklerler. İkinci tavsiyem, Neonlar ben de dahil eskiden genelde duvarlarını koştukları yeri böyle sağdan soldan kapatacak şekilde atıyorlar. Çünkü öylesi mantıklıymış gibi duruyor. Ama bu çok mantıksız genelde. Çünkü hem hiçbir yeri göremiyorsunuz site'a girdiğinizde bir anda apaçık kalıyorsunuz kapandığı gibi duvar. Hem de adamlar koştuğunuzu duyuyor. Duvardan vurabiliyorlar siz büyük ihtimalle. Onun yerine Viper veya Phoenix duvarı gibi kullanmak için şöyle açabilirsiniz duvarınızı mesela. Yani arasından gitmek için değil de duvarı sağınızı veya solunuzu Viper duvarı gibi kapamak için atmanız gerekiyor aslında. Bunu Neon'u bir süre oynamış olan herkes fark etmiştir büyük ihtimal ama Neon'un stunlarının dikey olarak bir kısıtlaması yok. Yani bu ne demek? Neon'un stun'ı ne kadar yukarıya atarsanız atın en aşağı kadar etki ediyor veya en yukarı kadar. Yani o yüzden atmak için yeriniz kısıtlıysa tavana doğru falan atabilirsiniz. O zaman da en alta kadar etki ediyor. Ben genelde öyle atıyorum. Yani mesela şurada en alta etki etmiş oluyor. Hop.
Dur kardeşim, geçme.
Videoyu beğendiysen like atmayı unutma. Seni de görüyorum. Videoları sürekli izleyip izleyip abone olmuyorsun. Yüzdelik olarak görüyorum seni. Yazıklar olsun sana ya. Aramızda özel bir şey var sanmıştım. Gerçekten inanmıştım buna. Neyse, teşekkür ederim. Abone olacağına inanıyorum bundan sonra. Hatanı fark ettiğinden eminim şu an. Like da attığın için teşekkür ederim. Videoya devam ediyorum. Sırf senin için. Çok kullanılıyor ama bilmeyenler hala vardır. Omen'in C'sini böyle kullanarak fake teleport atabiliyorsunuz. Yani geçme sesi çıktığı için rakip takım gerçekten teleporttan geçtiğini zannedebilir. Omen ultisiyle yerden spike'ı veya silahları bu şekilde alabiliyor. Ama eğer ultinizle kendiniz geri dönmeden biri sizi vurursa ve ultiniz böylelikle iptal olursa alamıyorsunuz. O yüzden gittiğiniz gibi X'e basıp ultinizi kendiniz iptal etmeniz gerekiyor. Omen'in smoke'ları duvara yapışan tek smoke oyundaki. O yüzden istediğiniz her yere böyle one way atabiliyorsunuz.
Gölgeler durmaz.
Evet. Tutturamıyorsanız olmuyor.
Gölgeler durmaz.
Lan bu nasıl one way? Godzilla mı peekleyecek? Böyle ince duvarlarda yapması biraz zor. Kalın duvarlarda yapmak daha mantıklı böyle. Phoenix'e verebileceğim ilk tavsiye oynamayın. Evet. Çok kötü bir ajan. Phoenix oynamayın. Hadi çok bağımlısı olan vardır. Kıyamadım. Al. Böyle flash atabiliyorsun. Wow. Flash'ını bok gibiden az bok gibiye çevirdi. Çok iyi Riot Games. Woo, evet. Üçüncü verebileceğim tavsiye de flash'ınızı dümdüz atmaktansa yukarıya doğru atmak daha mantıklı olabiliyor bazı yerlerde. Şöyle tepeden attığınızda flash'ı adamların arkasına dönmesi daha zor oluyor. Yani flash yana doğru gittiği için sanki hep böyle duvar kenarından atmak gerekiyormuş gibi hissettiriyor ama yukarıdan da atabiliyorsunuz aslında. Baktığınız açının sağına atıyor çünkü. Yani böyle Kutuların üstünden falan atabilirsiniz. Bu daha mantıklı. Eğer hookah pushladıklarını biliyorsanız Raze ile C ve E'nizi aynı anda kullanarak teleporttan geçerseniz büyük ihtimalle karşınızdaki herkesi öldürürsünüz. Çünkü bombadan mı kaçacaklar, drone'unuzu mu vuracaklar, size mi sıkacaklar derken illa birileri ölüyor. Bunu ben sürekli yapıyorum oynarken ve garanti kill alıyorum neredeyse. Bunu Raze oynayan herkes biliyordur ama nadir oynayanlar için söylemem gerekiyor gibi geliyor. Satchel jump atarken iki satchel'ınızın arasında ultiyi basarsanız animasyonu çok daha kısa oluyor. O yüzden ultinizi ilk Q'nuzu patlattıktan sonra açın. Üçüncü vereceğim tavsiye, kesinlikle Q'nuzu mouse tuşunuza atın. Çünkü Q'ya basarken aynı zamanda A'ya basmak imkansız neredeyse. O yüzden Q'nuzu bir tane mouse tuşuna atmanız çok önemli. Yoksa Raze oynamak çok zor ve bazı durumlar imkansız olmuş oluyor. Viper'la ilk söyleyeceğim ve çok çok önemli olan şey, defansta tuttuğunuz site'da E'nizi her zaman neredeyse retake için saklamanız gerekiyor. Q ile tutun. Hem daha güçlü Q'nuz hem de geri alabiliyorsunuz. Diyelim burada A girdiler. Bak, hem duvar hem Q'mu atarak retake atabiliyorum buraya. Eğer duvarım olmasaydı Viper'ın başka smoke olmadığı için buraya girmemiz çok zor olacaktı. İkinci bir söyleyeceğim şey de ultinin içinde birebir falan kaldığınızda ultinizi kapatmayı unutmayın. Bunu çoğu kişi yapmıyor çünkü aklına gelmiyor büyük ihtimal ama adamın canı zaten ultinizde durduğu için bir süre 1 olacaktır. Adam bombayı çözüyorken de rastgele bombayı uzaktan taramak yerine ultinizi X'e basılı tutup kapayın. Ultiniz bir anda indiğinde ikiniz de açıkta kalacaksınız adamla. Adamın canı 1 olduğu için %90 öldürürsünüz. Üçüncü diyeceğim şey ise Viper'la istediğiniz gibi line-up atabilirsiniz. Koşarken haritada çıkan bu ayak sesinizin gittiği yeri gösteren çember aslında sizin C'nizin de gittiği yeri gösteriyor. Bakabildiğiniz kadar dimdik yukarı bakıp koşarak C'nizi atarsanız bu çemberin tam ucuna doğru düşüyor C'niz, yani şöyle. Böyle istediğiniz gibi line-up bulabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir önceki videonun kazananlarının yorumlarının altına yorum bıraktım. Şimdiden hayırlı olsun VP'lere. Discord'a gelmeyi unutmayın. Rastgele zamanlarda marketine atan kişilere marketinden bir tane skin almaya söz verdim ara sıra. İsterseniz market kısmına atabilirsiniz marketinizi. Belki de size denk gelir. Twitch'ime gelmeyi unutmayın. Linki aşağıda. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı